Şanlıurfa merkezli 6 ilde jandarma özel harekat timlerinin desteğiyle düzenlenen uyuşturucu operasyonunda 38 şüpheli yakalandı. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Ceylanpınar Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde uyuşturucu imalatı ve satışı yapanların yakalanması için çalışma başlattı. Bu kapsamda tespit edilen şüpheliler 2 ay boyunca teknik ve fiziki takip alındı. Keskin nişancı timlerinin de yer aldığı 252 personel 6 ilde belirlenen 38 adrese şafak vakti operasyon düzenledi. Bazı adreslere koçbaşı kullanılarak girildiği operasyonda 38 şüpheli gözaltına alındı. Dedektör köpeğin de kullanıldığı aramalarda saksı ve yastık gibi değişik alanlara saklanmış çok sayıda uyuşturucu maddeyle silah ele geçirildi.